E, Kırşehir'in içerisinde emeği olan, esnafla beraber olan, köylüyle beraber olan, işte ilçelerle beraber olan bir insanım. Mesela e, halkın içinde olan bir insan olarak. E, ben Arif Başkan'a, il başkanımıza dedim ki başkanım bir tasarrufunuz var mı? Milletvekili adayı olacak mısınız dedim. Çünkü il başkanımız eğer ben öyle bir düşüncem var derse bizim çıkmamız zaten e, teşkilatçılığa da yakışmaz. Arif Başkan'ın yanında büyüdük. Edebimize, saygımıza da yakışmaz.
Allah razı olsun.
Arif Başkan dedi ki ben düşünmüyorum Mehmet dedi.
Ben düşünmüyorum dedi.
Evet. Aday olmayı düşünmüyorum. Dedim o zaman bir tasarrufunuz var mı? Hani aday göstermek istediğiniz veya işte e, şu adayla yürüyeceğim dediğin içinizde bir insan var mı öyle düşündüğünüz? Dedi o da yok dedi. Hani Milliyetçi Hareket Partisi'nde herkes aday olabilir. Herkesin yani M H P'li olan, ülkücü olan herkesin e, şansı var, hakkı da var, aday olma hakkı var dedi. Başkanım müsaade ederseniz aday olabilir miyim dedim. Tabii dedi. Allah razı olsun il başkanımız bizim önümüzü açtı yani. Biz de bu vesileyle teşkilatımızı ziyaret ettik. Herkesten bir görüş e, alışverişinde bulunduk. Biz de tabii ki köylerde bütün muhabbetimiz, bütün samimiyetimiz, bütün herkesle olan diyalogumuzdan dolayı, Kırşehir'in içerisinde olan herkesi de tanıdığımız için, e, eşimizin, dostumuzun bir de bölgemizin çok güçlü bir e, sevilen olduğunu düşünüyorum ben Allah'ın izniyle. Eğer aday olursak e, milletvekili olarak yani Milliyetçi Hareket Partisi'ne en az bir milletvekili kazandıracağımızı düşünüyorum.
İnşallah.
Bu konuda e, bu şekilde yola çıktım. İnşallah aday olursak Milliyetçi Hareket Partisi'nin bir tane milletvekili olacağının garantisini ben zaten bütün teşkilatıma da söz verdim. Yani bu, bu, bu seçimi kazanacağız.